Sevgili çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugün 2 Mayıs günlerden cumartesi. Ödevlerimiz 6 sayfa. Türkçe, matematik ve hayat bilgisinden ikişer sayfa ödeviniz var. Durdurup not edebilirsiniz istiyorsanız. Türkçe ödevimize bakalım çocuklar. Türkçe ödevimizde bugün ana düşünce ve ana duygu diye iki tane konumuz var. Karıştırılabilecek iki tane konumuz var. Lütfen biraz dikkatli dinleyelim. Evet, ana düşünce, şurayı okuyoruz. Bir metnin veya konuşmanın ana düşüncesi yazılma veya söylenme amacıdır. Burayı anlamadıysanız tekrar okuyorum. Bir metnin veya konuşmanın ana düşüncesi yazılma veya söylenme amacıdır. Yani bir metin var. Her metnin bir söylenme amacı var. Metinler boş yere yazılmaz. Metinlerin size söylemek istediği bir şey var, bir yazılma amacı var. Her metnin bu yazılma amacına biz ana düşünce diyoruz. Şöyle de düşünebilirsiniz. Ben de sizin böyle bilmenizi istiyorum. Ana düşünce demek ne demek? Ana düşünce demek bu metin bana ne öğretti? Tekrar söylüyorum. Ana düşünce demek ne demek? Bu metin bana ne öğretti? Bunu soracaksınız ve bulduğunuz cevap sizin ana düşünceniz olacak. İlk metnimizi dinleyelim. Beraber ilk metnimizin ana düşüncesini bulalım.
Bazen kitapların başında saatler geçiririm. Ben kitapları sevdiğim için sanırım onlar da beni bırakmıyor. Neler öğrenmedim ki bugüne kadar kitaplardan. Herkes gider, kitaplarım kalır bana. Ne öğrenmek istersem onu öğretir. Neyse doğrusu onu gösterir bana. Bir insana kitap en iyi dosttur.
Evet, ben bu metinden ne öğrendim veya bu metin bana ne öğretti sorduğum zaman kitapların çok iyi bir dost olduğunu öğretti ve kitapların bana çok bilgi verdiğini, her zaman öğreten olduğunu öğrendim ben bu metinden. O zaman bu metnin ana düşüncesi neymiş? Şurada aşağıdakilerden seçeceğiz. Üstteki 3 tane metnin ana düşüncesi 3 tane aşağıya verilmiş. Aşağıdakilerden seçeceğiz. İkincisi, kitaplar her zaman öğreten, doğruyu gösteren dostlardır. Ana düşünceyi bulmuş olduk çocuklar. İkinci metnimizi dinleyelim.
Sağlıklı olmak için beslenmemize özen göstermeliyiz. Her çeşit yiyecekten yeterli miktarda yemeliyiz. Bol bol meyve ve sebze tüketmeliyiz. Öğün atlamamalı ve yemeklerimizi vaktinde yemeliyiz.
Evet, hayat bilgisi dersinde de çokça konuşmuştuk bu konuları. Şimdi ana düşüncesini bulacağız bu metnin. Ana düşünceyi nasıl buluyorduk? Metni okuduktan sonra bu metin bana ne öğretti diye soruyorduk. Biz bu metinden ne öğrendik çocuklar? Sağlıklı olmak için beslenmemize özen göstermemiz gerektiğini, her çeşitten, her yiyecekten, içecekten tüketmemiz gerektiğini anladık. Ona göre aşağıdakilerden hangisi bu metnin ana düşüncesi olabilir? Onu seçeceksiniz. Zaten 3 tane metin, 3 tane ana düşünce olduğu için kolaylıkla bulabilirsiniz. Benim sizden isteğim testlerde falan karşınıza çıkarsa diye aman unutmayın çocuklar. Ana düşünce deyince bu metin bana ne öğretti diye soruyorsunuz. Bulduğunuz cevap sizin ana düşünceniz oluyor. Bir de ana duygu var aynı şekilde. Aşağıda bazı şiirlerde alınan dörtlükler verilmiştir. Dörtlükleri ana duygularla eşleştiriniz. Yani burada hangi duyguyu işlemiş, burada hangi duygu yaşanıyor, burada hangi duygu, bunlarla eşleştirmeniz gerekiyor. Şuraya okuyayım. Şiirde ana duygu düşünceden daha çok duyguyu dile getirir diyor. Şiirde veya metinde de bir ana duygu olabilir. Ana duygu deyince yani okuduğunuz şeyde yaşanan duygu ne? Biz bunu bulmak için de, ana duyguyu bulmak için de az önce ne diyorduk? Okuduğunuz metinde ne öğrendiniz diyorduk bulmak için. Şimdi ana duyguyu bulmak için de ne diyoruz? Okuduğunuz şiir veya metinde ne hissettiniz diye soruyoruz. Ne hissettiniz? Bakalım ilk şiirimizi okuyalım. Ne hissettik diye soralım kendimize. Bulduğumuz cevap eşleştireceğiz zaten.
Kitap en iyi arkadaştır. Bana neyi sorsam söyler. Ne anlatsam en sonunda çalış, iyi, doğru ol der.
Evet. Burada kitabın iyi bir arkadaş olduğunu söylüyor. Ve kitabı da sevdiğini söylüyor burada. Ne hissettik? Biz burada bu şiiri okuyunca bir kitap sevgisini hissettik. Ne hissettik diye sorduk. Sorumuzun cevabı kitap sevgisi oldu. Şunu dinleyelim en aşağıdakini.
Sana sevgimi yazsam sözlerle anlatamam. Keşke beni duyup anlasan. Seni çok seviyorum atam.
Dedik. Sorumuz neydi? Sorumuz ne hissettik? Ne duyduk, ne duyumsadık, ne hissettik deyince burada atam dediği için Atatürk'e duyulan bir sevgi var. O yüzden Atatürk sevgisi bizim duygumuz olacak çocuklar. Diğerlerini siz yaparsınız ama tekrar söylüyorum hatırlatmak için.
Açılsın. Ana düşünce deyince okuduğumuz metinden ne öğrendik? Bunu bir deftere de bir boş kağıda da yazabilirsiniz. Soruları çözerken aklınızda kalsın diye. Veya Türkçe defterinize yazın. Not alabilirsiniz. Bir testte bir sorularda karşınıza çıkarsa bunlar unutulur çocuklar. Karıştırılabilir. Ana düşünce, okuduğumuz metinden ne öğrendik? Bu sorunun cevabı. Okuduğumuz metinden ne öğrendik? Ana duygu ise okuduğumuz metinden ne hissettik? Okuduğumuz metinden ne hissettik? Bunu bir yere not alabilirsiniz çocuklar. Bu iki sayfayı bu şekilde yapacaksınız. Biraz ben örnek verdim. Çok örnek verdim ama vermem gerekiyordu. Kalanları siz yaparsınız. Matematiğe bakalım. Matematik toplama ve çıkarma işlemi arasındaki ilişki. Burada beni iyi dinlemenizi istiyorum çocuklar. Çünkü matematiğin bana göre ikinci sınıfta en sıkıntılı, en karmaşık konusu bana göre. O yüzden biraz daha dikkatli dinleyin çocuklar bu kısmı. Evet, toplama ve çıkarma işlemi arasındaki ilişki. Bir çıkarma işleminde çıkan 24, fark 12 olduğuna göre bu işlemde eksilen kaçtır? Şurası bize ne yapmamış? Vermemişler burayı. Ama nereyi vermişler? Çıkan ve farkı vermişler. Biz ne yapıyoruz? Bakalım. Çıkarma işleminde eksilen çıkan ve farkın toplamına eşittir diyor. Şimdi baştan başlarsak çıkarma işleminde bunların hepsinin bir ismi vardı. Buradaki sayıların. En üstteki sayıya ne diyorduk? Eksilen. Ortadaki sayıya çıkan diyorduk. En aşağıdaki sayıya da fark veya kalan diyorduk çocuklar. Fark da diyebilirsiniz, kalan da diyebilirsiniz. Biz buna derslerde diğer isimleri neydi? En üsttekinin ismi hatırlayın yumurtaydı değil mi? En üsttekinin ismine yumurta diyorduk. İkinci sayımızın ismine kabuk diyorduk. Yumurtayı kırdık, açtık. Yumurtayı kırdıktan sonra şu gördüğünüz kabuktu. K harfi yazmaya çalıştım buraya. En aşağıdaki neydi? Yumurtadan kabuğu çıkartıp attığım zaman geriye kalan şey neydi? Civcivdi. Ben de civciv bulamadım. Tavşan buldum.
O yüzden buna da civciv diyoruz. Evet, bu bir çıkarma işlemi, dikkat edin. Ne işlemi? Çıkarma. Biz bu yumurta, kabuk ve civcivi sadece nerede kullanıyoruz? Çıkarma çocuklar, kesinlikle unutmuyorsunuz. Toplama işleminde eğer verilmezse ne yapacağız? Onu da biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi biz ne yapıyorduk? Yumurtayı bulmak için bize ne soruyor? Sağlam yumurtayı bulmak için ne vermiş? Kabuk ve civciv vermiş. Bana kabuğu vermiş, civcivi vermiş. Ne istiyor? Sağlam bir yumurta istiyor. Ben sağlam bir yumurtayı bulmak için ne yapıyordum hatırlarsanız? Civcivle yumurtanın kabuğunu topluyordum. Civcivle kabuğu topladım. Neyi buldum? Sağlam bir yumurta buldum. O zaman biz de burada en üstteki sayıyı bulmamız için ne yapmamız gerekiyor? Kabukla civcivi toplamamız gerekiyor çocuklar. O yüzden 24 ile 12'yi yan tarafa yazıp topladık. 36 olarak bulduk cevabı. Diğer etkinliklerimizde de biraz biraz anlatırsam anlayacağız. Şimdi az önceki çıkarma işlemiydi, dikkat edin. Çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Yumurta, civciv, kabuk, bunları kullanıyorduk. Yumurta deyince sağlam yumurta, kabuk ve civciv aklımıza geliyordu. Toplama işleminde ekrandaki gibi toplama işleminde size bir kutucuk boş bırakılırsa, bir kutucuğu isterse sizden, o zaman ne yapacaksınız? O zaman da 1-2 gün önce öğrettiğim şeyi uygulayacaksınız. Toplama işleminin tersi çıkarmadır diyeceksiniz. Toplama işleminin tersi çıkarmadır. Yukarısı verilmezse de büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıp bulacaksınız. Aşağıdaki sayı verilmeseydi de yine büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıp yine sonucu bulacaktınız. Bu şekilde yapacaktık. Bu arada toplama işleminin terimleri de burada yazıyor. Üstteki iki tane sayının ismi toplanan, en aşağıdaki sayımın ismi de iki sayı toplandığı için toplam diyoruz. Bunları da hatırlayalım. Tekrar öncekini hatırlayalım. Çıkarma işleminde eksilen çıkan fark. Burada yumurta, civciv, kabuğu kullanıyoruz. Toplama işleminde toplanan, toplanan, toplam diyoruz. Ve burada yumurta, civcivi kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Toplama işleminin tersi çıkarma diyoruz. Bunu aklınıza not edin çocuklar.
Üçüncü etkinliğimize bakalım. Çıkarma işleminde verilmeyen eksilenleri bulun diyor. Hepsinde üstteki sayı verilmemiş çocuklar. Üstteki sayı neydi? Sağlam yumurtaydı. Bizden ne istiyor? Sağlam bir yumurta istiyor. Benim elimde ne var? Kabuk var. Ve benim elimde ne var? Civciv var. Sağlam yumurta istiyorsa ben ne yapıyorum? Civcivle kabuğu topluyorum. Sağlam bir yumurta elde ediyorum. O zaman ben buradaki civciv ve kabuğu topladığım zaman sağlam yumurta elde etmiş oluyorum. Bak. Topladık, gördük mü? Bu eksileni bulma etkinliğini bu şekilde yapacaksınız. Dördüncü etkinliğe baktığınızda aşağıdaki toplama, dikkat edin aman, toplama işlemlerinde verilmeyen toplananları bulun diyor. Toplama işlemi ise ben yumurta civciv kullanıyor muyum? Hayır, kesinlikle kullanmıyorum. Toplama işlemi ise ben ne diyordum? Toplama işleminin tersi çıkarmadır deyip büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyordum. Örnek olarak 48 büyük sayı, 16 küçük sayı, 48'den 16'yı çıkartıyoruz. Bunu ezberleyebilirsiniz. Yani ezberlemenizi istediğim şey nedir? Toplama işleminin tersi çıkarma. Eğer size bir toplamada verilmeyen soruyorsa bunu diyeceksiniz. Toplama işleminin tersi çıkarma. Eğer size şu şekilde bir çıkarma işleminde verilmeyen soruyorsa yumurta, civciv, kabuk diyeceksiniz. Sadece bu iki şeyi ezberlemenizi istiyorum. Bu da yine az önceki gibi çocuklar. Yukarıdan aşağıya doğru başlarsak yumurta, kabuğumuz ve civcivimiz var. Bizden ne istiyor? Yumurtayı istiyor. Yumurtayı bulmak için ne yapıyorduk? Kabukla civcivi topluyorduk. Evet, burada da toplama yapacağız. Sonucumuzu bulacağız. Öğretmenim tamam, onu söyledik. Eğer bizden kabuğu sorsaydı ne yapacaktık? Yukarıda sayı verseydi, kabuğu sorsaydı o zaman ne yapardık? Bize kabuğu sorsaydı o zaman sağlam yumurtadan şöyle yapalım. Sağlam yumurtadan civcivi çıkartırsak ne buluruz? Kabuk buluruz. Yani ortadaki sayıyı sormuş olsaydı eğer bize sağlam yumurtadan civcivi çıkarmamız gerekiyordu. Yani en üsttekinden en aşağıdakini çıkartmak gerekiyordu. Öğretmenim en aşağıdakini sorsaydı bize, onu da şurada anlatalım. En aşağıdakini sorsaydı zaten normal çıkartma işlemini sormuş oluyor. Ne istiyor bizden? Civcivi istiyor. Sağlam yumurtadan kabuğu çıkartmamızı istiyor. Değil mi? Şu üst taraf sağlam yumurtaydı. Orta kısım kabuktu. En aşağısı da civcivdi. Yumurtadan kabuğumuzu çıkarsak civciv olur. O zaten normal çıkarma işlemi olur çocuklar. Üste iki sayı verip de alttakini sorarsa.
Evet, inşallah kafanız karışmaz. Böyle uzaktan bu konu hiç olmuyor. Ama bir hatırlatmak istedim sadece. Ben yine hatırlatmak istiyorum karışacağı için çocuklar. Bunu konular birbiriyle karışacağı için son kez dikkatli dinleyelim. Toplama işleminde verilmeyen sorarsa size ne yapıyordunuz? Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için toplama dediği için toplamanın tersi çıkarma diyordunuz. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyordunuz. Çıkarma işleminde bir verilmeyen olduğu zaman ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi olduğu için yumurta, civciv, kabuğu kullanıyorduk. Evet, bu da son söyleyişim olsun. Burada da çocuklar şöyle düşüneceksiniz. Hangi sayıdan 10 sayısını çıkartırsan 17 bulursun. Hangi sayıdan 10 sayısını çıkartırsan 17 bulursun. Tam tersi 17'ye 10 eklersen 27 olur. Veya eksilen çıkan fark diye düşünürsen çıkarma işlemi olarak ne yapıyordun? Burada yumurta kaybolmuş. Yumurtayı istiyor sizden. Ne yaptık? Civcivle kabuğu topladık. 17 ile 10'u toplayınca 27 gibi. Burada da yine aynı şekilde hangi sayıdan 10 sayısını çıkartırsak 32 olur. Tam tersini düşünüyorsunuz. 32'ye 10 ekleyip 42 buluyorsunuz. Yani yumurtayla, özür dilerim, civcivle kabuğu topluyorsunuz. Evet, bu da son etkinliğiniz bugünkü. Çıkarma işlemlerinde verilmeyen sayıları bulun diyor. Burada ne düşüneceksiniz? Şuradaki sayıdan 10'u çıkartmışlar, 40 bulmuşlar. Buradaki sayıdan 10'u çıkartmışlar, 40 bulmuşlar. Bunu şöyle düşüneceksiniz. Buradaki sayıyı bilmiyoruz. Soru işareti. 10 çıkartmışlar. Altına 10 yazdık. Ve kaç bulmuşlar? 40 bulmuşlar. Evet, bu soru işaretini bu şekilde düşüneceksiniz. Böyle bulacaksınız. Ne istiyor sizden? Sağlam yumurta istiyor. Sağlam yumurtayı bulmak için civcivle kabuğu toplayacaksınız. Diğerlerini de bu şekilde yapacaksınız çocuklar. Evet, matematik ödeviniz de bu etkinlikleri yapınca bitmiş olacak. Hayat bilgisine bakalım. Evet, hayat bilgisinden de 2 sayfa. Konumuz kültürel miras ögelerimiz. Okuyalım. Gelenek ve görenekler toplumun geçmişten gelen davranış biçimi ve tutumunu anlatan ögelerdir.
Tekrar okuyayım. Gelenek ve görenekler toplumun geçmişten gelen davranış biçimi ve tutumunu anlatan ögelerdir. Örneğin bayramda el öpme geleneğimiz bizim geçmişten gelen bir davranış biçimimizdir. Bu 5-10 yıllık bir şey değildir. Yüzyıllar öncesinden bayramlardan süre gelen bir şeydir bu. Ve toplum hep böyle davrandığı için bize de böyle kalmıştır çocuklar. Veya burada görüyorsunuz kına gecesi, hasta ziyareti gibi şeyler var. Bunları da zaten ne yaptıklarını altlarına isim olarak yazacaksınız. Ben şunu söyleyeyim çocuklar. Şu resimde burada bir köy ortamı olarak düşünün. Bir köy düşünün. Köyün camisinin çeşmesi kırılmış. Köyün camisinin çeşmesi kırılmış. Uzakta bir köy. Tamirci çağırsan gitmez eski zamanlarda. Veya bir adam bulup getiremiyorsan anlayan bir adam. Ne yapıyorsun? O zaman köylüler hep beraber yardımlaşarak bir işi yapıyorlar. Veya köyün ortasından bir dere geçmesi gerekiyor. O köyde herkes yaşıyorsa herkesin o dere için bir faydalı bir iş yapması lazım. O zaman bütün köylü toplanıyor. Yardımlaşarak o dereyi, o kanalı açıyorlar. Burada da aynı şekilde resimde bir dere açıyorlar gibi. Burada aslında köylüler veya insanlar ne yapıyorlar, ne yapmış oluyorlar? Yardımlaşma yapmış oluyorlar. Resimde biz bunu görüyoruz. Yardımlaşma demek de eski zaman kelimesinde imece demek çocuklar. Yazılışı şu şekilde imece. Siz yardımlaşma da yazabilirsiniz ama cevap anahtarında imece göreceksiniz. İmece yardımlaşma demek. Onu hatırlatalım. Şimdi kültürel miras ögelerimiz dedik. Kültürel miras yani atalarımızdan bize miras kalacak. Ne miras kalacak? Kültür. Yani bizim yememiz, içmemiz de bir kültürdü. Kıyafetlerimiz de bir kültürdü hatırlarsanız. Onun dışında düğünlerimiz bir kültürdü. Konuşmamız bir kültürdü. Hal ve hareketlerimiz hepsi bir kültürdü aslında. Şuradan sayalım. Bizim müzik aletlerimiz bir kültür. El sanatlarımız var, ahlak kurallarımız, örf ve adetlerimiz var. Halk oyunlarımız var. Zeybekti, çifte telliydi, bardı, horondu, zeybekti. Mimarimiz var, camilerimiz mesela. Giyim şekillerimiz var. Her yörenin farklı farklı giyim şekillerimiz var. Dillerimiz var. Ülkemizde birçok dil konuşulabiliyor. Birçok lehçe konuşulabiliyor. Dinimiz var. Ülkemizde tabii hoşgörülü bir din var. Yani hoşgörülü bir ortam var ve her dinden insanlar rahat bir şekilde yaşayabiliyor. Düğünlerimiz kendimize özgü. Düğünlerimizde halay çekmedir, testi kırmadır, oyun oynamadır. Çok güzel, farklı bizim kültürümüze ait şeyler var. Gelenekler ve bayramlar bizim kültürlerimizdendir çocuklar. Şimdi bakalım şuraya, devam edelim. Yemeklerimiz demiş. Burada gördüğümüz yemeklerin hepsi bizim ülkemizde yaygın olarak yapılan yemekler çocuklar. Örneğin döner ülkemizin hemen hemen her yerinde var. Baklava ülkemizin hemen hemen her yerinde var. Kebap yine aynı şekilde hemen hemen her yerinde var ve bunlar bizim kültürümüze özgü bir şeyler. Yani Türk kültüründe bu gördükleriniz var. Burada sizden ne istiyor? Yaşadığınız bölgede, yani Antep, Adıyaman, Urfa, buraları düşünüyorsunuz sadece. Yaşadığımız yakın yerleri düşünüyorsunuz. Hangileri yaygın olarak yapılır diyor. Hangileri buralarda yapılıyor? Mesela lahmacun çok yapılıyor. O yüzden bunu işaretliyoruz. Mantı çok yapılmıyor mesela. Mantıyı işaretlemeyebiliriz. Ama yine kültürünüzde, çevrenizde çok yapılıyorsa işaretleyebilirsiniz. Arka sayfada da yöresel giyim kuşamlarımız diyor. Az önce de söylemiştik, giyim şekli de bizim kültürel ögelerimizden yer alır çocuklar. Biz de hep büyüklerimizden, atalarımızdan onların giyim tarzlarına baka baka biz de onlara göre giyiniyoruz. Aslında bizim giyiniş şeklimiz de yine büyüklerimizin bize mirası, bize bıraktıkları. Okuyalım. Ülkemizin kültürünü zengin kılan ve birçok yöresine özgü müzik ve folkloru vardır. Folklor demek oyun havası demek çocuklar. Yöresel oyun havası, yöresel oyunları demektir. Öyle söyleyeyim, daha doğru olur. Şu ilk resimde aşağıda görsellerden, kıyafetlerden hangisi yaşadığınız bölgeye aittir? Yani Araban'da, Gaziantep'te günümüzde bu kıyafetler günlük hayatta giyilmiyor ama eskiden hangisi giyiliyordu? Bunu siz araştıracaksınız. Ailelerinize, büyüklerinize sorup siz bulacaksınız. Ben örnek olarak şunu söyleyeyim. Bu Karadeniz'de giyilen bir kıyafetti. Ülkemizin Karadeniz bölgesinde giyilirdi. Şu ülkemizin Ege bölgesinde giyilirdi kıyafet. Bunları söyleyeyim. Mesela Gaziantep'te daha çok bunlardan hangisi giyiliyordu? Onu siz araştırıp bulun. Folklorumuz diyor. Folklor demek ne demekti? Halk oyunu demekti. Aşağıdaki folklor oyunlarını adları ile eşleştiriniz diyor. Şimdi bu konuda hemen kısa kısa videolarımızı izleyeceğiz. Halk oyunları neydi? Bunların isimlerini öğrenmek için kısa kısa şeyler izleyeceğiz çocuklar.
Bu Bursa yöresine ait, Bursa şehrimizin yöresine ait bıçak kalkan oyunu çocuklar. Soruda da geçiyor. Bilmiyorsanız öğrenelim diye. Bıçak kalkan oyunu. Evet, bunu oyun şeklinde yapıyorlar ve bu Bursa kültürünün özelliklerinden çocuklar. Burada bir zeybek oyunu göreceğiz şimdi. Evet, bunun ismi de Zeybek'ti. Horon Karadeniz yöresine ait bir oyundu. Horon'u izliyoruz. Evet, çok hızlı bir oyundur. Karadeniz yöresine aittir. Devam ediyoruz. Evet. Bu da çifte telli çocuklar. Genelde Ege yöresine ait çifte tellidir bu.
Evet, çifte telli de böyle bir oyun. Bu da kaşık havası çocuklar. Bu da İç Anadolu yöresinde daha çok. Ya Konya, Ankara gibi şehirlerde daha çok oynanan bir oyun. İzliyoruz. Bizim düğünlerimizde de hep böyle oynarlar. Gibi çocuklar ellerine kaşık alıp oynuyorsa da bilin ki kaşık havası oynanıyor. Sayfayı kapattım. Evet, en son zaten bununla bitirecektik. O en son etkinlikte de sizden halk oyunlarıyla isimleri eşleştirmenizi istiyordu çocuklar. Onun dışında dersimiz burada bitti. Etkinliğiniz neydi? Etkinlik ödeviniz dünkü etkinliğe devam edecektiniz. Dün vermiştim. Şişe süsleme sanatı ve yumurta boyamaya bugün de devam edecektiniz. Bugün şişe süsleme yaptıysan, özür diliyorum. Dün şişe süsleme yaptıysan bugün yumurta boyama yap. Veya tam tersi dün yumurta yaptıysan bugün şişe süsleme yap. Bu arada bir sonraki etkinliği buldum çocuklar. Şu an buldum. Bir sonraki etkinlik ödevimiz herhalde şu halk oyunlarını size oynatmayı düşünüyorum. Ama önce bir planlamam, düşünmem lazım. Nasıl olur bir bakalım. Evet, dersimiz burada bitti çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.